Abi 4 kişi öldü.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bu duyuru videosunda artık sade Survival serimiz gelmeyecek. Birinci nedeni o seride çok sıkışıktım. İkinci nedeni çok kasıyordu telefon. Videoyu çekecek zaman bulamıyordum. Her neyse. Bu duyuru videosunda artık bunu belirtiyoruz. Sade Survival videomuz bir daha asla yayınlanmayacak. Ama bugün yine başka bir parkur videosu gelecek.
Abi bu insanı insan mı?
Onu izlemenizi tavsiye ederim. Yanımda multiplayer'lı oynayacağım. Yanımda Ahmet olacak. Ahmet Berke.
Ha, kanka.
Onun kanalında da abone olursanız çok sevinirim. Kanalın adı ne Ahmet Berke?
Rabia Kalkan yazın, orada zaten çıkar. Bir video.
Evet, duyduğunuz gibi Ahmet'in kanalının adı da Rabia Kalkan. Eğer bu videoyu izliyorsanız ona da abone olmanızı söylerim. Her neyse, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Dur kanka, buradan başlayalım ya arkadaş. Buradan mı?
Ve bye bye.